Şimdi isterseniz katmerimizin tadına bakalım. Katmeri isteyenler elle yiyebilir.
Katmerimize bakalım.
Hiçbir sıkıntı yok. Nasıl isterseniz.
Aynen.
Hatice Hanım, nasıl buldunuz katmeri?
Tereyağı tadı oldukça geliyor. Zaten tam istediğim gibi. Ama lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Beğendiniz mi?
Sağlık. Beğendim.
Afiyet olsun.
Ben de çok beğendim.
Beğendiniz mi?
Çok. Ellerinize sağlık.
Hele bir de
Çok
Teşekkür ederim.
sıcak olaydı daha güzel olurdu tabii de.
Aynen.
İnanın ben yorumlarımda da söyledim. Siz böyle çok naif, hani biraz daha sakinsiniz ya, yetiştiremeyecek dedim.
Ha, teşekkür ederim, sağ olun. Öyle mi?
He.
Gülce Hanım.
Ben de yetiştiremeyeceksin diye düşündüm.
Mutfakta el ayağı birbirine mi dolanacak sandık?
Ben
Panik olacak.
Evet.
e, şimdiye kadar gerçekten ne yolda, ne işte, ne bir yerde hiç kimse beni geçmedi.
Evet. Ama harika olmuş.
Kendi çevremde olanları.
Hı hı.
E, yani sizleri katmıyorum. Yani o kadar ki yani her şeyim hızlıdır. Bakmayın öyle küçük müçüğüm.
Ay estağfurullah, estağfurullah.
Hayır, estağfurullah. Küçük hiç o şekilde yorum yapmadım.
Sadece hani böyle
Yavaş, ağır duruyorsun ya.
Ha, evet, ağır
İşin de
hani böyle her
duruyorsunuz ya.
ağırdır diye.
an elin ayağın birbirine karışacak, panik olacakmışsın bir havası var.
Yok asla. Tabii ki ya.
Çok sessiz, sakinsiniz ya, böyle naif.
Heyecandan tabii ki insan şey oluyor. E, panik olur mu?
Ama kendine de güveniyor bu
Mutlaka.
E, güvenirim, evet.
arada. Mutfakta görmeniz lazım.
Ben de çok güvenirim. Oldu da cuma yetiştiremedim.
Aman Allah kötü için evrene
Aa,
Aynen
pozitif
amin, amin.
aynen yetiştirdim.
enerji gönderiyoruz.
Evet, evet. Yok, yetiştiririm evvelallah.
Emine Hanımcığım, siz nasıl buldunuz inşallah?
Ben güzel buldum. Elinize sağlık.
Afiyet olsun çok şükür.
Beğendiniz.
Beğendim.
Afiyet olsun. Siz nasıl buldunuz?
Ha.
Ben de şöyle güzel buldum. Daha önce böyle didikleyerek yemedim. Daha böyle e, şey yedim.
Düz düz gelmişti.
Daha düz yedim, yuvarlak yedim ama e, hamuru gayet güzel olmuş, ince.
Evet.
Afiyet olsun. Elinize kolunuza sağlık. Ben de çok beğendim.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Çok da güzel olmuş.
Afiyet olsun. Çok teşekkür.
Sıcak yiyebilseydik tabii ki on numaraydı ama soğukken de gayet güzel.
Aynen. Bir gün İnşallah bir gün sıcak yedirmek nasip olur.
Elinize kolunuza sağlık. İnşallah, inşallah.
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 Yani hamura hakimiyetiniz gayet güzel. Bunu da çok güzel yapmışsınız. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun.
Bakalım içli köfte gerçekten güzel olmuş mu? Haydi buyurun. Hayriye Hanımcığım, nasıl buldunuz içli köfteyi?
Ya şöyle söyleyeyim. Hani bizim yöremize ait bir yemek değil tabii ki.
Siz nerelisiniz bu arada?
Biz Tokat Erbaa.
Hmm.
Hani çok sık yediğim yemek değil açıkçası. Yani içinin kıyması güzel olmuş. Biraz kalın mı olmuş? Biraz kalın olmuş sanki.
Vallahi bundan incesi de olur da yani buna da kalın diyorsanız bu da
Çok da kalın değil mi diyorsun?
Ha, bazı kıymada koku geliyor falan.
çok da kalın değil yani bu.
Öyle hiç sevmem ama bu bunun kıymasında falan koku yok.
Evet. Evet.
Ama sadece biraz kalın buldum ben.
Peki e, şunu sormak istiyorum. Tabağınıza baktığınızda e, büyük bir beceri ya da ne bileyim işte tabağım cidden yoğun dolu, cidden ben burada bir hamaratlık görüyorum dediğiniz bir tabak var mı önünüzde?
Yani illaki hamur açması var. Sonuçta üçü de emek emek harcanan bir yemek. Yani tabii ki var.
Yani bu tabak misafirlikte normal günlük hayatta bir önünüze geldiğinde ev sahibi cidden evet uğraşmış, bana değer vermiş, ben geleceğim diye der misiniz?
Tabii ki, tabii ki söylerim tabii ki.
Peki.
Afiyet olsun, sağ olun.
Hatice Hanımcığım.
Ben içinin kıymasının harcını çok beğendim. Lezzetli geldi yani. E, cevizin tadı da oldukça iyi geliyor. Ben ceviz koyacağınızı düşünmemiştim ama koymuşsunuz. Gayet lezzetli olmuş.
Yöre yöre değişiyor ama çoğunlukla Antep yöresinde falan cevizsiz yapmıyorlar.
Cevizli, cevizli,
Cevizle yapıyorlar.
He.
cevizli.
Hı hı.
Emine Hanımcığım.
Gayet güzel.
Ben de aynı Hatice Hanım'a katılıyorum. İçinin e, lezzetli olmuş kıyması ama hamuru çok kalın.
Afiyet olsun.
Kalın mı geldi size?
Hı hı, kalın.
Çok kalın değil Emine
Kalın
Kalındı da.
Hanımcığım.
geldi. Birazcık daha kızarmış daha güzel oluyor tadı.
Öyle mi? Ben de çok
Evet.
Biraz ku- kuru, biraz hayır beklediği için biraz kurumuş herhalde.
Hı hı, birazcık.
kuruyor işte, yağ çektiği için.
Biraz kurumuş bekledi. Bakın bayağı kızarmış çünkü yani neredeyse tavaya yapışmış o.
E, tabağımdaki kızarmadığı için o şekil daha güzel.
Sizinki de öyle.
Bir de e, bunu ben size, e, ben sizden yumurta şeklinde beklerim. Çünkü öyle yapıyoruz biz. İçinin birazcık da cevizi fazla oluyor.
Ya farkı ne? Tadı lezzeti olunca farkı ne oluyor ki? Bir tek yumurta olması mı?
O şekil daha güzel. Bir de içinde ceviz daha yoğun oluyor.
Görsel olarak demek ki öyle istiyor.
Heh, cevizi daha fazla oluyor Kadir Bey.
Peki Emine Hanım, tabak önünüzde.
O zaman da ceviz tadı geliyor. Gayet iyi yani. Bu, bu tat bana göre iyi yani.
Peki beş, beş çayın içli köfte yakışıyor mu sizin açınızdan? Hani siz biraz yakıştırmıyorsunuz ya, işi, beş çayına bazı şeyleri yakıştırmıyorsunuz ya.
Evet Kadir Bey.
İçli köfte yakışıyor mu beş çayına size göre?
Güzel.
Yakışıyor. Peki tabağa baktığınızda e, Hamaratma hanımefendinin tabağını görebiliyor musunuz?
İki tane el açması olduğu için hakkını yiyemem. Görüyorum Kadir Bey.
Görüyorsunuz.
Evet.
Emine Hanım, siz bu menüye basit dediniz galiba. Size göre basit bir de beş çayına uygun değilmiş. Neden mesela basit? Yani basitlik konusu derken bir de beş çayına uygunsuzluğunu sormak istiyorum.
Ee, ben böreği Kadir Bey, e, katmeri normalde ben sabahları e, sabahleyin kahvaltıya misafirim geldiği zaman onlara yapıyoruz.
Katmeri? Beş çayına uygun değil mi katmer?
Hayır, uygun değil Kadir Bey.
Ben de yaparım. Her, her zaman o kadar çok sık yapıyorum ki torunum isteyince hemen yaparım.
Katmer bence her zaman isteğe kalmış. Bence her zaman yenebilir.
Evet, beş çayında da gayet giden bu şey.
Peki Gülcan abla, menüyü basit bulmasına ne diyorsun?
Ya, o kendi görüşü ama ben böyle bir şey demiyorum. Kaç tane yani el açması o var, o var. Hepsi el açması ya. Hangisi diyeyim bir kumpirin dışında. Emine Hanım kendi menüsüyle benim menümü boşuna kıyasladı. Afiyet olsun. <laughs> Bal şifa olsun.
İçli köftenin tadı çok güzel olmuş, içi de çok güzel olmuş. Sadece e, herhalde kızartıp soğuduk ya, o yüzden dışı biraz sertleşmiş. Ama önemli olan içinin kıyması da biraz kıymasını lezzetli yapmışsın abla.
Aynen, aynen.
Tadı, tuzu, baharatı yerinde.
Evet. Çok lezzetli.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun, bal şifalar olsun.
Cidden de, no, çok pardon. Cidden de menün uğraştırıcı bir menü. İki saat içinde hamur işi, içli köftesi. Mutfakta da güzel bir enerjim vardı. Eline koluna sağlık diyorum. Tatlının tadına bakalım nasıl olmuş.
Hadi bakalım.
E bir şey diyeceğim, biz kerevizin tadına bakmadık. Gülcihan abla.
Efendim.
Gülcihan abla, biz kerevizin tadına bakmadık.
Ya unuttuk, unuttuk.
Tabaklar gitti.
Getirin.
Unuttuk şey, e, senden ricam iki tane kase getir.
Kase getir.
Bizim tabaklarımız duruyor zaten. Kerevizin tadına bakıp öyle tatlıya geçelim.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben kerevizi seviyorum. Ee, kerevizi de sevdiğim için bu kadar ağır e, hamurların içine bence güzel olmuş.
Al.
Tadı da lezzetli, tuzu, yağı lezzetli geldi.
Afiyet olsun, çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Hatice Hanımcığım.
Ben de çok beğendim.
Afiyet olsun.
Figen Hanım.
Ben de çok beğendim. Lezzeti şeyi yerinde ama ben beş çayına uygun görmüyorum.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
Aa, evet Figen Hanım yoğurtlu şeyleri sevmiyor da.
Yoğurtlu, evet.
Şimdi hani börekte, içli köfte.
Ben bu bir meze. Akşam mezesi.
Hmm. Peki Emine Hanımcığım.
Ben de beş çayına uygun görmüyorum Kadir Bey.
Yoğurtlu olduğu için mi, kereviz olduğu için?
Ee, yoğurt, yoğurtlu olduğu için.
Hmm.
Bir de sarımsağı çok fazla olmuş.
Bir tane de
Sarımsak kokusu mu çok ağır geliyor size?
Evet, ağır geliyor Kadir Bey.
bugün siz hiçbir şey
Sarımsak sevmiyor musunuz?
Fazla kullanmıyorum.
beğenmediniz vallahi, aç kaldınız bence.
Hiçbir şey beğendiremedim size.
Emine Hanım, gerçekten beğenmeme odaklı gelmişsiniz. Yapılan emeğe yazık.
Gülcihan Hanımcığım elinize sağlık. Normalde ben kerevizi çiğ hayatta yemem.
Afiyet olsun.
Yemeğini çok severim. Sebze ayırt etmem ama çiğ yemem. Daha önce yaptılar, bu kadar lezzetli değildi. Bu gayet güzel
Eli
Afiyet olsun.
olmuş.
çok lezzetli
Çok teşekkür ederim.
Yani güzel olmuş.
maşallah.
Çok.
Elinize kolunuza sağlık.
Çok sağ olun.
Buyur. Evet, bir de tatlımızın tadına bakalım.
Gülcihan Hanım, Emine Hanım'ın yorumlarına ne diyeceksiniz?
Bu kadın hiç ne dediğini bilmiyor. Ne istediğini de bilmiyor. Ağız tadı da yok bunun. Ne lezzeti var ne ağız tadı var.
Böreği nerede yapıldığını bile anlayamadı. Böreği tavada yapmışsın dedi.
Aynen öyle. Hiç tavada yapılmışa benziyormuş Allah aşkına.
Emine Hanım'ı memnun etmek için özel bir çaba sarf edecek misiniz?
Özel çaba. Şimdi bir tatlım kaldı. Onu da sunarsam, onu da memnun edersem, ettim edemediysem zaten o istediğini bilmiyor ki memnun et.
Sizce bugün size kaç puan verecek?
Vallahi verse verse ya iki verir ya da üç verir.
Yani düşük puan verir diyorsunuz.
Bakacağız. Vicdanla kalmış bir şey.
Figen ablacığım senden başlayalım. Nasıl buldun tatlıyı?
Benim bildiğim midye baklava daha kıyır kıyır, daha kat kat oluyor.
Midye tatlısı.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Bu midye tatlısı mı, midye baklava mı?
Midye tatlısı.
Ha, midye tatlısı.
Midye tatlısı.
O zaman elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yani bu, bu normalde böyle yumuşak mı olması gerekiyor?
Şerbeti, şeyi güzel olmuş. Yumuşak.
Yumuşak. Yumuşak. Yediğin zaman şerbetli yemen lazım.
Ben midye baklava olarak bekledim.
Yok.
Midye tatlısıysa elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki Emine Hanımcığım.
Ben Kadir Bey şerbetini birazcık şerbet gibi gelmedi tadı. Birazcık böyle tatlı, evet susumsu olmuş tadı, tat, şerbetinde tad alamadım.
Susumsu mu?
Dedim belki dedim bu tatlıyla beğendiririm sana, onu da beğenmedin <laughs> yani gerçekten. Dedim beğenirsin dedim ama.
Çünkü te, şerbet gibi değil. Sanki böyle yumuşaklık gibi tat alamıyorum şerbet. Sanki su, su gibi.
Yani şey, şerbeti biraz sıvı mı olmuş?
Şey, şerbet çok kıvama gelmeden dökülmüş.
Hı, evet. Gelmeden hemen şey yapmışsınız.
Islak kalmış çok.
Çünkü şerbet tadı alamıyorum.
Peki.
Afiyet olsun o zaman, sen hiç
Hayriye Hanımcığım.
Ben de ben de şerbeti biraz kıvamsız olmuş.
beğenemedin ki ne diyeyim ben bunu.
Biraz biraz hamur geldi bana.
Evet.
Ama çekmiş.
Acaba hamur yeri mi geldi bilmiyorum bana.
Hayır yok, şey, tatlıyı çektiği için hamur, şerbeti çektiği için böyle olmuş.
Hamur değil.
Hamur değil.
Hamur değil. Ama şey, e, biraz
Yumuşak mı?
Ha, biraz yumuşak olmuş herhalde.
yumuşak. Yumuşak.
Ama işte şerbetini almış. Ki bu kadar kısa bir zamanda almış yani, bunu beklesem bu saatte almaz.
Bu arada bir şey diyeceğim. Gülce Hanım, siz bunun üstüne şerbet mi döktünüz, bunu şerbete mi attınız?
Şerbetin içine atıyorsun.
Ha, bunu şerbetin içine atıyorsunuz.
Tabii.
Kemal Paşa gibi.
Ama e, arkadaşlara katılıyorum. Şerbeti bir tık daha kaynatabilirmişsiniz.
Biraz biraz
Evet.
Biraz daha ağdalı olsaydı.
az biraz daha kıvam olabilirmiş.
E, ama çok su tadı falan gelmiyor.
Dakikaya göre kaynatıyorsun ya, dakikası.
Ee, yok, genel olarak güzel.
Peki Hatice Hanımcığım bu da oklavayla açıldı. Bunun da az bir yapılışını kız anlat. Ölme Allah'ın seversen öldürdü beni kız.
Ben az buçuk tahmin ediyorum yapılışını.
Şunu nasıl yaptığını bir anlat. Zaten midye tatlı mı baklava mı arada kaldık.
Bunu
Bari nasıl yapıldığını anlat da bilelim. Ha?
Yok, midye baklava değil.
Çok kısa.
hamurunu yoğuruyorsun, koyuyorsun.
Küçük bezelere mi alıyorsunuz?
Küçük küçük, evet, ona ayırıyorsun yani.
Ha.
O hamuru ona ayırıyorsun. Sonra küçük küçük açıyorsun. Aralarına nişasta serip serip, serpip serpip kat kat.
Yani hemen hemen baklava hamuru gibi açılıyor.
Üstü tabii aynen, aynen.
Evet, evet, evet.
Sonra onu büyükçe bir açıyorsun. Açabildiğin kadar aç. Sonra sıkı bir şekilde rulo yapıyorsun. Rulo yaptıktan sonra kesiyorsun aynı eşitlikte kesip kesip.
Sonra kesip ortasına basıyor.
Anladım.
Arasını tekrar açıyorsun kestikten sonra. Tekrar açıyorsun. Arasına cevizini koyup
Yani uğraştırıcı bir tatlı mı?
Evet.
Ben bunu daha çok böyle çörek gibi yapıyordum dediğiniz gibi.
uğraştırıcı gel.
He.
İçine peynir veya kıyma koyup çörek gibi yeni.
He.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.